Evet, Türkiye'deki bütün pazarcı esnafımız, Pazarcılar Federasyonumuzun çatısı altındaki bütün pazarcı esnafı Türkiye genelinde pazar yerlerinin girişine sebze ve meyve koyarak yardıma ihtiyacı olan bütün halkımıza destek vermek amacıyla bu kampanya başlattık. Sayın Cumhurbaşkanımızın Biz Bize Yeter kampanyasına Türkiye'deki yüz binlerce pazarcı esnafı olarak biz de destek veriyoruz. Pazar yerlerimizin giriş noktasına gıda, sebze ve meyve ihtiyacı olan herkese bu yardımı yapacağız. Bu yardım böyle bir günde birlik ve beraberlik zamanı. Devleti yaşat ki devlet yaşasın. Devlet var olsun. Bizler de Sayın Cumhurbaşkanımızın Biz Bize Yeter kampanyasına destek vererek hem gıda, sebze, meyve yardımı hem de yüz binlerce pazarcı esnafı S M S göndererek bu kampanyaya destek veriyoruz. İnşallah kazasız belasız bu cennet vatanımız bu illetten kurtulur. Devletimiz alnın akıyla bu hastalıktan kurtulur. Allah hepimizden razı olsun.